Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün
İlk kez sushi yiyecek Elif.
evet. <laughs>
Ben daha önce yemiştim, bir de o tatsın istedim. Bakalım tepkisi ne olacak? Hiç yemeyenlere de bir örnek olur diye düşünüyoruz. Heyecanlı mısın?
Ya tadını çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak?
Yani ben gerçekten beğenmiştim. Elif'in de beğeneceğini düşünüyorum. Umarım beğenir. Pişman olmaz.
İşte çiğ balık yeme fikri o kadar da hoşuma gitmiyor ama
Ama sadece çiğ değil, pişmiş olanları da var ama benim çok beğendiğim bir e, sushi var. Onu denettireceğim.
hadi bakalım.
O zaman gidelim.
Biz geçiyoruz.
Ay ben seni sanıyorum. Arkadaşlar şimdi geldik. E, oturduk. Menümüzü sipariş ettik. Size biraz anlatayım. E, burası Çin Seddi. Mahallenin içinde Ankara'da yaşayanlar ve gelmek isteyenler gelebilir. Gerçekten güzel menüleri var. E, biz bento menü olarak şey sipariş ettik. Lederfiye. Ee, içinde noodle'ı var, salatası var, Çin böreği var ve sushi'si var. Ee, içerik olarak da bence Elif beğenir. Yiyebilir diye düşünüyorum.
Bakalım. İçinde avokado, salatalık falan varmış.
İnşallah.
Yani böyle cezbetti beni. Bakalım tadını deneyeceğiz, göreceğiz.
Öyle siparişlerimiz gelince görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi menülerimiz geldi. Bu şekilde. Yanında normalde salatası da oluyordu ama biz salatayı çıkarttırıp yerine
Ekstra sushi ekledim.
aynen ekstra sushi ekledik. Normalde sushi miktarı, menüdeki sushi miktarı bu kadar, dört tane falan. Biz salata yerine dört tane daha sushi almış olduk. Şöyle de sebzeli noodle'ı var yanında. Bu da galiba Çin böreği. Bir de ayrıyetten böyle ortaya tavuk getiriyorlar. Bu tavuk gerçekten çok lezzetliymiş.
Bayılıyoruz.
Abartıyoruz. Bu kapı açılmadan dökülüyordu.
Arkadaşlar şimdi Elif deniyor. Çubukla dene bence.
Dediler ki aynen çatalla deneme, çubukla dene dediler. Bu çubuk da bilmiyorum ayrılmıyor galiba, değil mi? Bu böyle.
Kır orada.
Şöyle kullansam.
Yok, kır kır. İstersen öyle kullan.
Bir de bunu Zehra dedi ki <laughs> iki parçayı bölemezsin. Bunu tek seferde yemen lazım dedi. Ama bu kadar büyük bir parçayı ben ağzıma atarsam kusarım kesin.
<laughs> Hayır, kusmazsın.
Ben bunu tek seferde yiyemem.
Yersin. Soyaya batır. Bak düşecek.
Şu
Evet.
Konuşamıyorum ki.
Evet, yorumunu alalım.
Evet, kısa bir süre sonra buraya tekrar geri döndük. Çünkü çok büyük bir, yani boyutu çok büyük ve ben normalde çok küçük lokmalar yiyen bir insan olduğum için <laughs> bayağı uzun uzun çiğnedim. Ee, gerçekten çok beğendim. Yani seçtiğimiz menüden dolayı mı bilmiyorum ama evet, çiğ et yiyorsunuz, çiğ balık yiyorsunuz ama hani gerçekten hiç rahatsız edici bir tadı yok ve şu yakınlaştırıp gösterelim.
Değil mi?
Arkadaşlar şurada salatalık ve avokado var ve şurada da krem peyniri var.
Ben bu çubukları kullanamıyorum bu arada.
Çatalla mı yiyeceğim?
Aynen, hep çatalla kullanırım. Ama deneyeceğim. Kırabilirsem.
Bu arada şu ortaya getirdikleri tavuk gerçekten çok güzel.
Harika. Kıramadım ki. Neyse. Hadi deneyeyim.
Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bunu ikiye böleceğim. Balık acı çekiyor şu an. Valla
Şu çubuğunu bana verir misin ya? Benim kırıldı.
Ay, parçalamaya çalışırken gerçekten
Ne yapıyorsun? <laughs> Can çekiştirdin şu an.
<laughs> bir şey diyeceğim. Bu ne? Allah'ın şeylisi,
Çatalla ye, çatalla.
Ankaralısı sushi'den ne anlasın be? Al.
Çatalla ye bence.
Kesinlikle eğer ge- gelirseniz, yani ilk deneyiminizse bizim yediğimiz menüyü gerçekten beğendim yani ben. Bir sushi'nin içinde şöyle siyah bir şey var. Ben Zehra'ya bana dedim ki bu siyah şey ne ya dedim, inşallah kötü bir şey değildir dedim. Bana diyor ki yok kötü bir şey değil, şey diyor yosun.
Hiç aldın mı yosun tadını?
Ben denizde yüzerken ayağım yosuna değince iğreniyorum.
O yosun değildir diye umuyoruz.
Bana bunu yedirdin Zehra.
Arkadaşlar çıktık şimdi. Elif beğendin mi?
Güzeldi. <laughs> Karnımızı doyurduk. Şimdi de
Bir şeyler içmeye gideceğiz. Gittiğimiz yerde görüşürüz. Elif'ciğim görüşürüz.
görüşürüz tatlım.
Arkadaşlar Elif yanlış yola girdi. Onu bekliyorum. Sanırım daha biraz uzak bir yerden dönecek. Öyle <laughs> bekliyoruz. Arkadaşlar Elif'i buldum. Yolu kaçırdı.
Ya ben şimdi no, e, Zehra böyle böyle işaret yaptı. Ben de sanıyorum ki devam et, daha var diyor sanıyorum. Devam ettim, bir baktım Ayşe'nin girişine gelmişim.
Diyorum ki bir sağ sinyalimi veriyorum. Yanımdaydı.
Ama sağ sinyalini görmedim.
Gör, görmedin ama bu sefer el işaretiyle yani sağ yapıyorum. Bu sefer o da gel gel diyor sanmış. Zaten gidiyoruz. Ne gel geli. O da Ayşe'ye doğru gitti. Ondan sonra biraz U dönmüş.
Ondan sonra biraz ileriden sağdan direkt beni Armada'nın önüne çıkardı. O şekilde <laughs> tekrar buluşabildik. Şimdi e, Armada Hayat Sokağı'na geldik.
Bir kafeye oturduk. Bir şeyler yiyeceğiz. Sohbet falan.
Arkadaşlar biraz da sushi'nin fiyatlarından bahsedelim. Belki merak edenler olur, gitmek isteyenler olur.
O yediğimiz menü şeklinde olan, biz değiştirdiğimiz için sadece California Roll olan menü ne kadardı? kırk bir liraydı. Biz üstüne farkını ödedik. Farkını ödediğimiz için de kırk sekiz lira oldu. O menüyü kırk bir liraya yiyebilirsiniz eğer California Roll yemek istiyorsanız. Biz Philadelphia yediğimiz için kırk sekiz lira oldu ama ben de onu tavsiye ediyorum size. Sence de güzeldi değil mi? İlk defa yediği için o da beğendi mesela.
Evet, gayet güzeldi ve öyle yoğun bir tadı yok yani. Böyle içinde salatalık, avokado, krem peynir falan olduğu için daha böyle şey bir tadı var, hafif bir tadı var.
Rahat yersiniz.
O yüzden siz de tercih edecekseniz eğer Çin Seddi'ne giderseniz onu tavsiye ederiz kesinlikle.
Öyleydi fiyatlar. Arkadaşlar şimdi aklımıza bir şey geldi, onu anlatmak istiyoruz. Biz e, Antalya tatile gittiğimizde bir mekanda naneli limonata içmiştik ve aşırı beğendik.
Evet, çok güzeldi.
Ee, Ankara'da hiçbir yerde öyle bir naneli limonata içemedik.
Şimdi de nane limonata söyledik ama gerçekten oradakinin tadı yok yani.
Bence de. Bu arada ilk videomuzda gezi, gezdiğimiz yerleri falan göstereceğiz dedik. Ki gerçekten de çektik vlog. Bodrum vlogunu da çektik. Ama ilk vlogumuz olduğu için hiç güzel olmamıştı.
Yani çok alakasız bir video olmuş. Böyle hani e, plaja gitmişiz, şey demişiz. İşte plajdan sonra siz işte çarşıya gideceğiz, hazırlandığımızı göstereceğiz vesaire falan demişiz. Plajdayız, anında birden çarşıya geçiyoruz falan. Gerçekten hani tamamen amatörlüğümüzden yani. Hiç o zaman daha ilk videomuz olduğu için çok aşırı amatördük.
<clears throat> Yani atılacak gibi bir video değil. O yüzden biz de onu atmaktan vazgeçtik. Bir önceki videomuzu biz gerçekten içimize sinerek paylaştık ve güzel olduğuna inanıyoruz. Bence siz de beğendiniz.
Evet. Güzel yorumlar aldık yani. Güzel mesajlar attınız. Neyden bahsedelim ya? Fotoğrafımı çeksene. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Ben Elif'lere gittiğim için arabayı Dilara'ya verdim.
Evet.
Şimdi Elif'lere geçiyoruz.
Zehra'yı bize götürüyorum. Eve kendimizi atmak istiyoruz bir an önce.
Aynen. Yor- yorgunum yani.
Yorgunum dedikten on saniye sonra biz. Evet. İngilizce seviyemizi bir önceki videodan biliyorsunuz zaten. <laughs>
Hiç durmadan seni seviyorum. Bir zaman sevseydim anlarız, anladım ama zor oldu anlaması artık eski hayatıma dönüşüm.
Karşıyım alayına, karşıyım var mı?
Karşıyım alayına, karşıyım var mı?
Rabbim adaletin bu kadar.
Rabbim adaletin bu kadar. İnsan seçer misin ama? Mik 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 mikrofon ve ben kayboldum.
Mikrofon ben kayboldum. Gördüğüm rüya
Gördüğüm rüya hayal.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen.
Ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.